Bu kısımda bir miktar şu var. İşte birçok noktada kanal deliyorsunuz. Hemen şuraya geleyim. Burada bir şaftınız var. Şafttan kanal geçtiniz. Başka şuradaki duvardan geçtiniz. Başka bir noktadan geçtiniz. Bunları kendisi içerisinde bir noktada kompartımanın içerisinde başka bir kompartımana geçerken eğer geçiş yapıyorsanız bu geçişlerde boru, kanal ya da kablo tavası gibi noktalardan diğer taraftan diğer tarafa geçmesini engelleyecek pasif önlemler almak lazım. Ne geçmeyecek? Duman geçmesi. Çünkü insanlar yanarak ölmüyor arkadaşlar. İnsanlar boğularak ölüyorlar. En büyük şey o. Dumana maruz kalıyorlar. Onun için de işte bunları genel itibariyle yangın konusundaki uzman arkadaşlarımızın anlatması çok önemli. Bizler de belirli oranda bilgiye sahip olsak da yangın dumanından etkilenmemesi için ilgili noktalarda pasif izolasyonları yapmak önemli. Duvar geçişlerinde bilhassa bunu gerçekleştirmek lazım. Biz genel itibariyle kendi tesisat bacalarımız ve benzeri noktalarda bu pasif önlemleri alarak yapıyoruz. Bu gördüğünüz resimler Bursa Crown Plaza'dan resimler. Borularda kelepçeler var. Aynı zamanda şaft tamamen doldurulmuş, yangın kesici malzemeyle doldurulmuş.